Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sabırsızlıkla bu 2 haftalık challenge programını beklediğinizi biliyorum. Ben de sabırsızlıkla onu <laughs> bugün yapmaya başlayacağım. Önce hatırlatmak istiyorum. 2 tane ayrı video yüklenecek her gün. Bir tanesi başlangıç seviye, diğeri ileri seviye olacak. İleri seviyeyi seçenler başlangıç seviyenin videosunu kendi programları bittikten sonra kardiyo niyetine her zaman yapabilirler. Bugünkü videoyu herkes yapacak. Hem başlangıç hem ileri seviye fark etmiyor. Çünkü videonun başlamadan önce herkesin ölçü almasını isteyeceğim. Ölçünüz yoksa böyle bir ip falan bağlayıp orayı işaretleyip o ipleri saklayabilirsiniz sonrası için. Ölçü için size aşağıya bir tane PDF bırakacağım. Onu indirip kendiniz yazabilirsiniz. Benim için önemli bölgeler kol bölgesini, bicep bölgesini her zaman alıyorum. Şu bel boşluğunu alıyorum. Burası benim için önemli. Ben göğsümü ölçmüyorum. İsteyen ölçebilir. Tamamen size bıraktım. Boynu çok fazla olanlar boyunlarını ölçüyorlar. Hani bunu yapanlar var. Eğer burası sizin için şey bir bölgeyse burayı ölçebilirsiniz. Ben daha çok şu bel bölgemi ölçüyorum. Belimin altın göbek deliğinin olan yeri ölçüyorum. Yani bir beli ayrı yapıyorum, bir göbek deliğini. Bir de hip bones dediğimiz şu kalça kemiği var ya, tam şurası. Burayı yapıyorum. Şöyle göstereyim. Ya benim için sorunlu bölgeler neresi? Mesela şu kısmı, şu kısmı ve şu kısım değil. Ben burayı 3'e bölüyorum. Bir tam hips dediğim yer, kalça dediğim yeri yapıyorum böyle. Bir tam popomun ortasından yapıyorum. Ve üst bacak, alt bacak şeklinde. Ancak aldığınız yeri bir şekilde hafızanıza kazıyın. Ben mesela buradan 3 parmak aşağısı diyorum. Bu şekilde. Böylelikle burası benim üst bacağım oluyor. Alt bacağım için de dizimden 4 parmak yukarısı diyorum. Bu benim baz alma şeklim. Kalf için de tam ortasından alıyorum böyle. Kalf oluyor. Bu kadar. Kesin mutlaka fotoğrafınızı çekin. Hani böyle aynaya geçip aynanın karşısında yapmayın bence. Telefonunuzu karşıya koyun. Timer'ınızı açın. Ve bunu yaparken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Arkanız düz zemin olsun. Ayağınızın açma aralığı çok önemli. Ben genelde dumbbell koymanızı öneriyorum. Yani bir şişe koyabilirsiniz. Ellerinizi açın. Hiçbir şeyinizi içinize çekmeyin. Kendinizi serbest bırakın. Fotoğrafınızı çekin. Sonra yan dönün. Fotoğrafınızı çekin. Yan dönerken böyle de yapabilirsiniz. Ve sonra arkayı yapın. Böyle.
Fotoğrafınızı çekin. Bu şekilde. Fotoğraf çekeceğiniz saat, kıyafet aynı olsun. Yani yukarı çekme olayı olmasın bence. Giydiğiniz üst bile önemli bence. Çektiğiniz saat. Mutlaka bunu sabah yapın. Gün ışığında çok güzel olur. O kadar. Hazırsanız bugünkü egzersizlere başlayalım. Bugün kas dayanıklılık testini yapacağız. Normalde ben bunu online çalıştığım herkese yaparım. Size de yapmak istedim. Böylece kendi gelişiminizi göreceksiniz. Kas dayanıklılık testi yapmamızdaki amaç ne kadar ilerlediğimizi görmek, ne kadar güçlendiğimizi, ne kadar iyiye gittiğimizi görmek için yapıyoruz. Bir de bunun kardiyo testi var. Ama şu anda kardiyo yapmamız biraz zor oluyor. Dışarı çıkamıyoruz. Ya da hani herkeste aynı imkanlar olmadığı için kardiyo bölümünü atlıyorum. Bugün sizlerle birkaç tane egzersiz yapacağız. Bu egzersizde herkes kendi sayısını oluşturacak. Yapacağımız egzersizler squat, sit, mekik çekeceğiz, plank yapacağız. Squat'ı toplam kaç tane yapacağımızı sayacağız. Yani bir kişi siz squat yapmaya başladığınızda toplam kaç tane squat yapabiliyorsunuz bunu ölçeceğiz. Eğer ağırlıkla yapıyorsanız 2 haftanın sonunda tekrar bu testi yaptığınızda yine ağırlıkla yapmanızı isteyeceğim. Bu arada kendime test yapmış oluyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Ayaklarım omuz hizamda. 5'er kilo, toplam 10 kilo ile yapıyorum. 1. Bakın şu şekilde yapmıyorum. Böyle değil. Dizim yere, popom yere paralel bir şekilde yere kadar eğildim. Kalktım. 2. 30. Bırakmak istiyorum artık. Çünkü yorulmaya başladım. 30 tane yaptım. Yani mekik başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 50. Aslında doğru söylemek gerekirse daha giderdim ama sıkıldım artık. Bir de push-ups yapacağız. Yani şınav çekeceğiz. Şınavın iki tane size önce kolay Versiyonuna başlayacağım. Eğer bu şekilde yapabiliriz şınav çekmeyi. Biraz duvara yaklaşıyoruz. Böyle. Bir, kalçam ve karnım sıkılı. Bunu kaç defa yaparsanız bir diğer versiyonuna geçelim. Yerdeyim. Dikkat etmeniz gereken şey, bakın popom dışarıya çıkmayacak. Yani bunu yapmayacaksınız. Bunu çok görüyorum yapıldığını. Böyle bir şey yok. Popom içeride. Kalçam sıkılı. Karnım sıkılı. Bu da diğer versiyonu. Zor versiyonuna gelince full bir şekilde ayaklarım, kalçam sıkılı. İndim. Budur. Bu beni zorlayan <laughs> versiyonu. Şimdi bakalım. Başlayalım. Ben full yapacağım. Bakayım kaç tane full çıkartabiliyorum. Beni zorlayan çünkü full şınav. 2 tane de yapsam bir şey olmaz diyeceğim. 1 2 oh, 3. Ay, 3 tane yapabildim. Elimden gelen bu kadar. Umarım günün sonunda bunu arttırırım. Kaymak değil mi bu? Bir dakika. Tamam, bir dakika, pardon. Ay. Başladım. Bu şekilde durabildiğim kadar duracağım. Tamam, çok zorlanmaya başladım artık. Ve kendimi bırakacağım artık. Sadece 2 tam yapayım diyorum. Stop. 2.2. Of, böyle. Plank tabii ki. Tamam, plank'in iki versiyonu var. Bir tanesi dizlerimiz yerde, bir tanesi full plank. Ama sizin istediğim hangi versiyonu seçerseniz seçin, gün yani 2 haftanın sonunda seçeceğiniz hani aynısını yapmanız gerekiyor. Hani şimdi yarım plank yaptınız, 2 hafta sonra full plank yapayım değil. O zaman da yarım yapacaksınız ki gelişiminizi görmeniz için. Başlıyorum. Bir dakika. Pardon. Başladım. Kalçam ve karnım sıkılı. Durabildiğim kadar. En sevmediğim hareket bu arada bu benim. Ben var bu sıkıntıdan anında bırakırım.
Ay bitmiyor. Ay yeter yeter. Tamam. 51 saniye yaptım plank'i. 51 saniye. Tamam. Ay çok yoruldum. Ben egzersize başlayamayacağım. <sighs> Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığımız egzersizler çok basit. Plank yaptık, wall sit, squat, push-ups. Hem o kadar. Bir de mekik çektik. Bunlar bizim kas dayanıklılık testimiz için gerekli şeylerdi. Bunları not edin, ölçülerinizi alın, fotoğrafınızı çekin ve 2 gün sonra ya hazır olun.